Herkese iyi hafta sonları tekrar. Bugün 13 Mart Pazar günü ve artık yepyeni bir haftaya giriş yapacağız. Ve bakacak olursak takvim bu hafta gayet yoğun olacak görünüyor. Yoğun olacak gibi görünüyor ve bunun yanında tabii ki bu haftanın en önemli konularından bir tanesi çarşamba günü gelecek olan FOMC toplantı tutanakları olacak ve tabii ki gözler faiz artışında olacak. FED tarafından faiz artışı, daha doğrusu 25 baz puan oluşması yönünde, ancak 50 baz puan artış olma ihtimalini de tabii ki takip ediyor olacak piyasa. Ve bunun yanında tabii ki bu hafta sadece ABD'den gelecek olan faiz verisi olmayacak. Bunun yanında Merkez Bankası faiz oranını takip ediyor olacağız. Bununla birlikte sterlin tarafında da bir faiz artış beklentisi bu hafta bizleri bekliyor olacak. Daha önceki artışı geçtiğimiz yıl iki sefer pas geçtikten sonra 50 baz puanlık, 25 baz puanlık bir faiz artışının ardından bir 25 baz puan daha faiz artışı bekleniyor İngiltere tarafından. Tabii ki bunun yanında bu haftanın önemli verilerinden bir diğeri de Euro bölgesinden gelecek olan TÜFE verisini takip ediyor olacağız ve beklenti önceki açıklamaya göre paralel olduğunu gösteriyor. Tabii ki bunun yanında hem faiz kararları hem enflasyon verisi hem de FOMC açıklamaları bu haftanın önemini bir kat daha arttıracak gibi görünüyor. Özellikle Rusya ve Ukrayna krizindeki hala netleşmemiş çözüm durumu söz konusu, en azından şu an itibariyle herhangi bir çözüm durumu söz konusu değil. Tabii ki bununla birlikte petrol ve özellikle emtia grubundaki rally'nin devam edip etmeyeceğini de bu hafta itibariyle daha yakından göreceğiz ve bu hafta sert hareketlilikler olması çok muhtemel. O yüzden pazartesi gününe bakacak olursak haftanın ilk günü ve herhangi bir 3 yıldız olarak adlandırabileceğimiz veri açıklaması bulunmuyor. Salı gününden itibaren veri yoğun gündem bizlerle birlikte olacak ve günlük olarak incelememizi devam ettireceğiz. Ve teknik grafiklerimizi şöyle bir inceleyecek olursak, tabii ki bu hafta dediğimiz gibi hem FED tarafı, FOMC toplantı tutanakları hem de Euro bölgesindeki enflasyon açıklamaları fiyatlamaların ve grafiklerin devamı, daha doğrusu devam etmesinde öncü olacak veya bir dönüş hareketi gerçekleştirme ihtimali artacak. Bakacak olursak Euro dolar 4 saatlik grafikte 1.11.43 bölgesi üzerinde 4 saatlik kapanış gerçekleştiremediği sürece geri çekilmeyi, 1.0867 seviye altında ise 1.0695'lere doğru yine bir düşüş yönünde harekette devam ettirebileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki 1.11.43 altında kaldığımız sürece yukarı yönlü yükselişler gerçekleşse dahi tekrar sıkışma bölgelerinden satış yönlü tepki bulabiliriz.
Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolardaki konsolidasyon daha önceki haftalarda bozulduktan sonra yerini sert satış baskısına bırakmıştı ve özellikle 1.32.70, 1.32.39 altındaki kapanışlarla birlikte 1.30.47 olan öngörümüz hafta kapanışı öncesi gerçekleşmiş durumda ve bir sonraki hareket 1.30.47 seviyesi altında kaldığımız sürece ki şu an itibariyle bu seviye direnç olarak çalışma potansiyeline sahip. Bununla birlikte 1.30.47 altında baskının devam etmesi durumunda ise özellikle İngiltere'den bu haftada faiz artışı beklenildiğini dikkate alacak olursak 1.28.63, 1.28.30 bölgesi haftalık grafikteki Fibonacci 50 seviyesiyle birlikte bir önceki impulsunda extension seviyesini yan yana getiriyor. Tabii ki faiz artışına kadar bu bölgeye doğru bir geri çekilme gerçekleşecek olursa faiz artışının resmi olarak da açıklanmasıyla birlikte bu bölgede yükseliş yönlü bir en azından direnç bölgesine kadar kademeli bir toparlanma hareketi görmemiz muhtemel. Haftalık grafikteki beklentimizi hatırlayacak olursak neredeyse hedefine ulaştığını söylemek mümkün ki özellikle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 haftalık işlem, daha doğrusu analizin sonrasında 9 hafta sonrasında hala henüz hedefe gelmediğini görebiliyoruz. Özellikle ilk beklentimiz tabii ki 1.30-47 seviyesiydi. 1.30-47'nin altındaki baskıyla birlikte haftalık olarak sonunda 10. hafta sonu sonrasında belki de 1.28-30 hedefimize ulaşmış olacağız. USD Japon yenine bakalım. 4 saatlikte takip ettiğimiz önemli majör paritelerimizden bir tanesi ve bu haftada USD Japon yeninin önemi büyük olacak. Özellikle 2 hafta öncesine ait beklentimiz bu bölgeden güçlü bir alım yönlü tepki bulması yönündeydi ve özellikle direnç bölgesi üzerindeki kapanışla birlikte 117.530 seviyelerinin test edilebileceğini dile getirmiştik. Bakacak olursak güçlü bir destek bölgesi üzerinde net bir şekilde rally yaparak haftayı tamamladı USD Japon yeni ve bu hafta takip edeceğimiz seviyelerden bir tanesi 117.527 seviyesi üzerinde kalıcı olmaya devam edip edemeyeceği olacak ki beklentimiz bir satış yönlü tepki bulması durumunda 116.340 bölgenin ihlaliyle birlikte geri çekilmenin tekrar 114 seviyelerine kadar devam edebileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki buradaki geri çekilmede emtia tarafında, yani ons tarafında, gümüş tarafında yükseliş yönlü karşılık bulabilir. Dolar TL'ye bakacak olursak dolar TL önemli bir eşiğin üzerinde hafta boyunca kalmaya devam etti ve özellikle 13.55'in altında bir seyir olmadığı sürece yönümüz artık yükseliş yönünde devam edecek demiştik ve özellikle bir önceki zirvenin aşılmasıyla birlikte 1.15-18'e doğru bir yükseliş hareketi gerçekleştirme ihtimalinin artacağını da söylemiştik. Bakacak olursak zirve üstü kapanış sonrası bu bölgede bir konsolidasyon ve yükseliş yönlü tepki alan paritede ilk etapta takip edeceğimiz kısa vade bir direnç bölgesi olacak ve beklentimiz bu direnç bölgesi üzerinde kapanışların gerçekleşmesi durumunda son olarak takip edeceğimiz, daha doğrusu ilk olarak takip edeceğimiz bölge üstü kapanışla birlikte 15-18 direnç hattı olacak. Özellikle 14.98 hatta 15 diyebileceğimiz psikolojik bir sınırla karşı karşıya olacağız bu hafta itibariyle ve Merkez Bankası'ndan açıklanması beklenen faiz oranı kararı da buradaki beklentiyi arttıracak bir tabii ki sebep oluşturacak. Özellikle bölgenin üzerinde ve bölgenin altında olarak değerlendireceğimiz dolar TL'de 15 seviyesinin altında kaldığımız sürece geri çekilme 14.60 itibariyle tekrar sonlanabilir ve bu bölgede ihlal edilmediği sürece ikinci bir denemeyle bölgenin üzerinde yer alabiliriz. DAX grafiğimize bakacak olursak endeks tarafında Rusya-Ukrayna krizinin hala çözümlenememiş olması ile birlikte satış baskısı yine geçtiğimiz hafta itibariyle hafta kapanışı hemen öncesinde gerçekleşmişti. Aslında güçlü bir toparlanma hareketi endeks tarafında gerçekleşmişti. Ancak tekrar dediğimiz gibi 13.828 kilit direnç seviyemiz ve seviye üzerinde herhangi bir kapanış yine gerçekleştiremediğini görebiliyoruz. Özellikle geri çekilmeyle birlikte bir konsolidasyon durumu söz konusu olabilir ve takip edeceğimiz 13.246 seviyesi olacak. 13.246 kırılımıyla birlikte 12.593 tekrar test edilmek istenebilir ve tabii ki bölgenin altında ise 11.712 bir sonraki potansiyel destek olarak bizi bekliyor olacak. Ve ons grafiğimize bakalım. Ons grafiğinde aslında güçlü bir yükseliş kanalı hafta kapanışı hemen öncesinde ihlal edildi. Hem de güçlü bir satış yönlü mumla ihlal edildiğini görebiliyoruz. Özellikle piyasa açılışı ile birlikte ve bu hafta Fed tarafından olası faiz artışını da aklımıza getirecek olursak ons tarafında bir satış baskısı ihtimali yine tabii ki seçenekler arasında olacak. Özellikle 1904.385 1885.7 bölgesi üzerinde kaldığı sürece yükselişin tekrar yukarı yönlü hareketi devam ettirmesini bekliyoruz. Ancak onun öncesinde bir düzeltme olması muhtemel. Hatta günlük grafikten bakacak olursak günlük grafikteki son tamamlanan harmonik yapıya ait minimum hedefi kontrol edecek olursak fiyatlama ile birlikte 4 saatlik grafikte daha yol gösterici bir görünüm sağlayacak ve 1920.2 seviyesi piyasa açılışıyla birlikte bölge üzerinde kapanış olmamak şartıyla geri çekilmelerde ilk olarak takip etmemiz gereken 1920.2 olacak ve ana destek bölgesi üzerinde kaldığımız sürece geri çekilmenin Teknik olarak beklememiz gereken, daha doğrusu devamında olması gereken hareketin bu yönde oluşabileceğini söyleyebiliriz. Ama dediğimiz gibi FED ve faiz artışları ons üzerindeki en büyük baskıyı oluşturacak etmenlerden bir tanesi olacak aynı zamanda. O yüzden temkinli bir şekilde ons, petrol ve majör paritelerdeki hareketlilikleri bu hafta içi ve hafta boyunca takip etmeye devam edeceğiz. Ve Brent petrole bakalım. Brent petrol en uzun soluklu yükselişinin ardından ilk kez geçtiğimiz hafta orta vade grafikte destek direnç dönüşüm bölgesinin altında güzel bir satıcı kitlesini tutmayı başardı ve bölgenin üzerinde henüz bir kapanış gerçekleştiremedi. Beklentimiz bölge altında kaldığımız sürece geri çekilmeyle birlikte 98 seviyeleri takip edilecek. Ancak bölge üstü fiyatlama tekrar gerçekleşecek olursa 133 seviyesinin de tekrar test edebileceğini söylemek mümkün. Brent petrolden sonra endekslerimize devam edecek olursak Nasdaq tarafındaki beklentimiz aslında geri çekilme olması durumunda tekrar yükseliş yönlü 3. hatta 4. direnç temas hattının test edilebileceği yönündeydi. Ancak bakacak olursak bölgenin üzerinde çift yönlü kapanışlar artık bu bölgede veya bu seviyelerin herhangi bir şekilde işlevsiz kaldığını bize gösteriyor. Gerçekleşecek hareketi öngörmeye çalışacak olursak tabii ki Rusya-Ukrayna tarafındaki krizin hala devam ediyor olması hem endekslerde hem kripto tarafında hem de ters orantılı olarak emtia tarafındaki hareketin devamını sağladı hafta boyunca. Ve bakacak olursak aslında bu noktadan itibaren hala düşüş yönlü bir impuls hareketinin içerisindeyiz ve olası bir çift dip seçeneği gündeme gelmişti ancak direnç bölgesi testini gerçekleştirebilecek kadar bir yükseliş yönlü tepkiyi bulamadığını söylemek mümkün. Şu anki görünüme bakacak olursak belki de fiyat, daha doğrusu piyasa açılışıyla birlikte bir impuls hareketinin içerisinde yeni bir trend devamla birlikte belki de çanak kulp ve trend devam eşliğinde yeni bir satış yönlü baskı bulabileceğimiz aslında aklımıza geliyor. Tabii ki bölgenin ihlali gerçekleşmesi gerekecek ki bu beklentimiz devreye girsin. Ancak bölge üzerinde kaldığımız sürece hala bir toparlanma seçeneği yine gündemimizde olabilir. SP500'e bakalım. 4 saatlik grafikteki beklentimiz 4137 ve 4060 bölgesi üzerinde kaldığı sürece direnç hattı fiyatlaması, daha doğrusu kırılmasıyla birlikte 4507 seviyesinin ilk test seviyesi olabileceğini söylemek mümkün. Ancak direnç hattı altında kaldığımız sürece geniş bir destek bölgesi testi hala bizi bekliyor olabilir. Piyasa açılışıyla birlikte 4060 üzerinde ve 4060 altında olarak SP500'ü de takip etmeye devam edeceğiz.
Evet, kripto tarafına bakacak olursak kripto tarafında da aslında bu hafta biraz işler karışacak gibi görünüyor. Şöyle bir değerlendirmede bulunacak olursak aslında bir konsolidasyon bölgesinin arasında her iki yöne de ihtimal bulunan bir hareket bu hafta bizi bekliyor gibi görünüyor. 4 saatlik orta vade grafikten bakacak olursak aslında bir geniş bir bölgedeki konsolidasyon halinin devam ettiğini görebiliyoruz ve bölge üzerindeki temaslar gerçekleşmiş. Tekrar geri çekilme 38.200 doların altına sarkacak olursa 34.900 seviyesinde ilk yükseliş yönlü tepkiyi bulabileceğimiz yeni bir düzeltme hareketi veya bir dönüş hareketi gerçekleşebilir. Bir ikinci senaryomuzda da tabii ki 40.250 doların üzerinde fiyatlama ile birlikte 42.210 dolarlı seviye direnç bölgesine kadar alım yönüyle test edilebilir. Tabii ki bölge üzerinde alıcıların, bölge altında ise satıcıların bu hareketi devam ettirebileceğini söylemek mümkün. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da da 4 saatlik grafikte aslında saatlik grafiği de şöyle bir kontrol edelim. Evet. Saatlik grafiğe bakacak olursak Ethereum'da da aslında önemli bir yükseliş potansiyelinin olabileceğini grafik bize gösteriyor ve bakacak olursak geniş bir destek bölgesi hemen altımızda bulunmakla birlikte bölgenin aşılmasıyla yeni bir satış baskısı görme ihtimali yüksek olacaktır Ethereum için. O yüzden Ethereum özellikle piyasa açılışıyla birlikte takip edeceğimiz seviyeler arasında 2523.5 olacak ve bu seviye üzerinde kaldığı sürece eğer 2676 doları test edecek olursa seviye üzerinde de 2975 dolara doğru güçlü bir yükseliş hareketi de gerçekleşme ihtimalini aklımıza getirecek. Tabii ki şu an itibariyle yine de biz bir impuls, yani aslında satış yönlü hareketin içerisindeyiz. Ve bu şekilde devam edecek olursa 4 saatlik grafikte 2523 doların altındaki fiyatlamayla birlikte tekrar 2300 dolara doğru geri çekilmede bizi bekliyor olacak. Evet, dediğimiz gibi aslında bu hafta çok çok önemli bir hafta olacak. Hem 2022'ye ait aynı hafta içerisinde birbiri peşi sıra gelecek olan İngiltere'den, Merkez Bankası'ndan ve FED tarafından açıklanması beklenen faiz kararlarıyla birlikte Euro bölgesindeki enflasyon verisi ve tabii ki işsizlik haklarından yararlanma başvurusundan tutalım da FOMC'ye kadar dolu dolu bir hafta bizi bekliyor olacak ve bunların ışığında, hatta daha doğrusu Rusya ve Ukrayna savaşı krizinin gölgesinde bu denli önemli bir hafta birçok fırsatı da beraberinde getirecektir. Ancak küçük yatırımcı olarak her zaman olduğu gibi temkinli olmakta fayda var. Özellikle bu tarz gün ve haftalarda. Yine her sabah olduğu gibi yarın sabah da güncel piyasanın durumunu hep birlikte inceleyerek güne başlangıç yapacağız. Umarım hepimiz için güzel bir hafta olur.
Kendinize şimdiden çok iyi bakın ve herkese şimdiden bol kazançlar.